Meydan Kültür TV'ye Hasan Cücük'le Ters Köşe'ye hoş geldiniz. Hasan abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Yavuz.
Bu hafta pek çok spor yorumcusunun konuştuğu şeyi konuşacağız. Pep Guardiola ve Jürgen Klopp ikilisinin mücadelesi geçen hafta Liverpool Manchester City maçında karşı karşıya geldiler. Ve herkes tabii takımları da herkes konuşuyor, oynanan futbolda konuşuyor ama daha ziyade herkes bu iki hocayı konuşuyor. Yani şu anda futbolun zirvesinde görülen iki isim. Bu isimlerle ilgili hemen ilk intibanı almak istiyorum. Yani nereden nereye getirdiler bu takımları? Nasıl bir zirveden bahsediyoruz? Yani futbol adına bu iki hoca ne katıyorlar?
Yani iki isme de baktığımız zaman hakikaten şu anda dünya futboluna yön veren iki teknik adamdan bahsediyoruz. İlginç özellikleri var. Ben şöyle değerlendiriyorum. Jürgen Klopp temelden zirveye çıkan bir teknik adam. Pep Guardiola ise zirvede başlayan bir teknik adam. Bunu da şöyle özetleyeyim. Aslında yaş olarak birbirlerine yakınlar. Klopp 1967 doğumlu, Guardiola 1971 doğumlu. Çok genç yaşta ikisi de teknik adamlığa başlıyor. Jürgen Klopp 2001'de teknik adam olduğu zaman Mainz'de henüz 34 yaşındaydı. Yani futbol bırakıp hemen teknik adamlığa geçiş yaptı ve Mainz'i 2004 yılında çok kısa bir sürede tarihinde ilk defa Bundesliga'ya çıkartma başarısını gösterdi. Yani basamakları adım adım yükseldi. 2008'de de Borussia Dortmund'a geldiğinde de 2011-2012'de iki yıl üst üste Bundesliga şampiyonluğuna ulaştırarak büyük bir başarıya imza atıp Avrupa'nın tanınan teknik adamlarından birisi oldu Jürgen Klopp. Guardiola ise tam tersi, 1971 doğumlu. Uzun yıllar Barcelona'da oynadı. Barcelona'nın ünlü altyapısı La Masia'dan yetişti. 1990'lı yıllarda Johan Cruyff'un rüya takımının en önemli figürlerinden biriydi. Futbolu bıraktıktan sonra 2007'de Barcelona B takımının başına geçti. 2008'de de sürpriz bir şekilde henüz 37 yaşındayken A takımını Barcelona'yı çalıştırmaya başladı. O yıla gittiğimiz zaman ilk iki maçını kazanamayan bir Guardiola vardı. Birinde beraberlik, diğerinde de mağlubiyet vardı ve Barcelona son dönemin en kötü lig başlangıcını yapmıştı. Ve daha ikinci haftanın sonunda acaba soru işaretleri oluştururken sezon sonunda muhteşem bir manzara vardı. Hem La Liga'nın yanı sıra Şampiyonlar Ligi'nde kazanan, İspanya Kral Kupası'nda kazanan bir Guardiola vardı. Yani birisi hakikaten dediğim gibi zirvede başladı, diğeri de zirveye adım adım geldi. Ama bugün geldiğimiz noktaya baktığımız zaman her ikisi de şu anda dünyanın en iyi teknik adamlarından birisi. Bunu da şöyle değerlendiriyorum. Ben aslında Premier Lig'de benzer bir mücadeleyi, teknik adamlar mücadelesini Alex Ferguson, Arsene Wenger arasında görmüştük. İşte Ferguson 86 yılında United'ın başına geçip 92'de ilk şampiyonluğunu kazanmış ve sonrasında da hep zirveydi. Karşısına da rakip olarak 96 yılında Arsenal'i çalıştırmaya başlayan Arsene Wenger gelmişti. İki teknik adamın kalitesi de Premier Lig'e bir kalite katmıştı. Premier Lig'i daha seyir hali ve mücadele gücü, rekabet gücü yüksek bir lig haline getirmişti. Şu anda ben Ferguson ve Wenger'in bayrağını Klopp ve Guardiola'nın aldığını düşünüyorum. Her iki teknik adamın da istikrarlı olması, oyun sisteminden taviz vermemesi futbolu biraz daha keyifli hale getiriyor.
Tabii Premier Lig demişken yani Alex Ferguson, Arsene Wenger döneminde belki bu kadar değildi ama şu anda Premier Lig dünyanın en pahalı ligi ve en iyi oyuncularının oynamak için can attığı bir lig. Bu iki takımda da tabii çok üst seviye oyuncular var. Bazıları özellikle Guardiola için bunu söylüyor. Yani Klopp için değil ama çok zengin takımlara gidiyor. İstediği oyuncuları alıyor. Dolayısıyla başarısı çok da şey değil. Büyük bir yetenek karşılığı değil. Çok parayla başarılı oluyor şeklinde bir yaklaşım var. Tabii Klopp için bunu demek çok mümkün değil ama ne dersin yani iyi takımlarda oldukları için mi bu kadar başarılılar yoksa futbola gerçekten de yeni şeyler kazandırıyorlar mı?
Guardiola için yani bu yorum biraz bence acımasız diye düşünüyorum. Çünkü Guardiola'nın bu sefer yeteneklerini göz ardı etmiş olur. 2008 yılında Barcelona'nın başına geldiği zaman Barcelona krize bir takımdı. Yani o dönemde çok böyle üst düzey, evet Barcelona sürekli üst düzey ama 2 senedir şampiyonluğu kaptırmış bir takımdı Real Madrid'de ve gittikçe dibe doğru gidiyordu. Barcelona döneminde Guardiola'nın en büyük avantajı takımın iskeletini oluşturan oyunların kendisi gibi La Masia kökenli olmasıydı. Yani ünlü altyapıdan gelmiş olmasıydı. Barcelona mentalitesiyle ortaya çıkmış olmasıydı ve zaten Guardiola'nın baktığımız zaman da o 4 yıllık süreçte 2 Şampiyonlar Ligi kazanmış ve sadece Barcelona ile kazanmış. 3 kez de La Liga şampiyonluğunu kazanmıştı. Bayern Münih'e de geldiği zaman da zaten Bayern Münih 2013 yılından itibaren Jupp Heynckes'in kurduğu takımla şampiyonluğa ambargo koyuyordu. Yani o geldiği zaman da çok fazla değişen bir şey olmamıştı. Yani 3 yılda yine üst üste oldu ama en büyük eksiklik Guardiola'nın belki eleştirilerde haklılık payı da şurası var. Hem Barcelona hem Bayern Münih hem de Manchester City zaten şampiyonluğun doğal adayları. Yani en güçlü adayları ama en büyük başarının adresi Şampiyonlar Ligi olacak. 2016 yılında Manchester City'ye geldi ve hakikaten harcamalar konusunda Guardiola'nın Jürgen Klopp'a fark attığını görüyoruz. Hemen hemen neredeyse aynı dönemde geldiler. Ekim 2015'te Jürgen Klopp Liverpool'un başına geldiği zaman transfer sezonu bitmişti. 2016'yı baz alırsak geride kalan yıllar içerisinde Guardiola 1 milyar euroluk bir transfer yaptı. Karşılığında Jürgen Klopp da 600 milyon euroluk yaptı. Yani arada 400 milyon euro gibi büyük bir fark var. Jürgen Klopp'un en pahalı aldığı oyuncu Virgil van Dijk 85 milyon euroya mal oldu. Yani Virgil van Dijk de şu anda dünyanın tartışmasız en iyi stoperlerinden birisi. Guardiola'nın en pahalı oyuncusu bu sezon Kadrosuna kattığı Aston Villa'dan Jack Grealish 117 milyon euro verdi ve aslında baktığımız zaman hani 117 milyon euroluk İngiltere futbol tarihinin en pahalı oyuncusu olacak bir kalibrede olmadığını görüyoruz. Çünkü birçok maçlarda Guardiola Jack Grealish'i yedek soyunduruyor. Evet, Guardiola parayla şampiyonluğa gidiyor mu? Gidiyor. Bunda kesinlikle doğruluk payı var. Ama Guardiola'nın da özelliklerini yok saymak da haksızlık olabilir. Bir kere Guardiola kendisini geliştiren bir teknik adam. Örnek olarak mesela sabırlı olmayı ve hamle yapmayı Garry Kasparov'dan, dünyaca ünlü satranç ustası, ondan öğrenmiş. Penaltı atışlarında İspanya'nın yetiştirdiği en önemli stop oyuncularından birisi yakın arkadaşı. Stopunda penaltı atmak, penaltı kullanmak çok daha zor olduğu için penaltı atışları için takıma mentörlüğüne o arkadaşını getiriyor. Aynı zamanda kendisi golf oynuyor, iyi bir golf oyuncusu. Golf oynamak da zor durumlarda ve yalnız kaldığınız zaman karar vermeyi kolaylaştırıyor. Yani Guardiola'nın da bu vasıflarını, bu özelliklerini de yok saymamak gerekiyor. Artı bir de en büyük özelliklerinden bir tanesi de o Barcelona'da oynadığı 1990-2001 arasındaki o 11 yıllık süreçte hakikaten bugün çok fazla kullanılmıyor. İşte ön libero mevkiinde Guardiola dünyanın en iyi oyuncularından biriydi. Yani komple bir futbol yeteneği var. Bu komple futbol yeteneğini de teknik adamlığa taşıdı. Diğer bir şansı da çalıştırdığı kulüplerin hakikaten güçlü kulüpler olması ve transferinde istediği oyuncuları alması da Guardiola açısından çok avantajlı. Jürgen Klopp'a baktığımız zaman Mainz'in başına geliyor. Mainz o yıllarda ikinci ligde oynuyor. Bundesliga'ya tarihinde ilk kez çıkartıyor. 2001-2008 arasında 7 sene Mainz'i çalıştırıyor ve kendini bir ispat ediyor. Yine 2008-2015 arasında Borussia Dortmund'un başına geldiği zaman üst üste 2 tane Bundesliga şampiyonu ve 2013'te Şampiyonlar Ligi finali var. Yine burada da kendisini ispat eden bir Klopp var. 2015'te Liverpool'a geldiği zaman evet Liverpool geçmişte çok büyük bir takımdı ama geçmişte kalmıştı. En son şampiyonluğun 1989-90 sezonunda elde etmiş. Şampiyonluktan uzak kalmış. Manchester United'ın gölgesinde bir Liverpool vardı. Klopp yavaş yavaş yani istediği oyuncuları, istediği oyun mentalitesini kuracak oyuncuları bulduğu zaman da son 3 yıldır, 4 yıldır da artık Premier Lig'in en önemli kulüplerinden biri haline geldi Liverpool. Daha da ötesi oynadığı futbolda. Mesela bu hafta 2-2 biten City maçı vardı deplasmanda ve Manchester City oyunu genel anlamda topa sahip olmada Liverpool'dan çok daha üstünde, %12'lik bir fark vardı. Ama maçın başlarında ilk televizyon açtığımız zaman, maçı izlemeye başladığımız zaman şunu gördük ki rakip sahada işte Gegenpressing dediğimiz Jürgen Klopp'un artık geliştirip dünyanın en önemli ne diyeyim yeni oyun sistemlerinden biri haline getirdiği bu oyun stiliyle City'yi sahasına hapsetti. Guardiola'nın stili nedir? Topu ayağına aldığı zaman rakip sahaya oyunu yıkar, paslarla ve bir anda bulduğu boşluklarla golü bulan bir takımdı. Liverpool karşısında tam tersi oldu. Jürgen Klopp hücumda başladı ve City'nin oyun kurmasını engelledi. Baktığımız zaman dediğim gibi her iki teknik adamın da özellikleri var. Bu özellikleri göz önüne alarak bir değerlendirme yapacak olursak Klopp çok daha zor şartlar altında başarıya ulaşıyor. Guardiola da yeteneklerini biraz da çalıştırdığı takımın kalitesiyle birleştirip başarıya gidiyor.
Evet, taktiklerden bahsetmişken birazcık bu kısmına yoğunlaşalım. Gegenpressing dedin, işte Guardiola daha tabii topa sahip olan bir futbol oynatıyor. İki teknik adamın da bir geçmişten gelen tabii bazı futbol ekollerine yakınlıkları var. Kendi icat ettikleri şeyler de var. İstersen biraz bunlardan bahsedelim. Yani Guardiola kimleri örnek alıyor futbol dünyasında? Klopp'un hocaları ya da öğretmenleri kimler?
Yani Gegenpressing'in babası olarak şu anda işte Manchester United'da geçici bir süre sezon sonuna kadar çalıştıran Ralf Ragnick gösteriliyor. Alman teknik adam. 1990'lı yıllarda Milan'ı çalıştıran Arrigo Sacchi, İtalyan teknik adam. Bu sistemin kurucu babalarından birisi olarak gösteriliyordu ve sürekli pres yapıyorsunuz. Yani rakip takımın oyun kurmasını engelliyorsunuz. Ancak bunu yaparken de çok akıllı yapmanız gerekiyor. Çünkü bazen sürekli pres yaptığınız zaman bu sefer takım oyundan düşebilir ve rakip üstünlüğü ele geçirebilir. Burada boş alan bırakmama, yani Gegenpressing'i Jürgen Klopp şu şekilde özetliyor. Topu rakip kaleye yakın bir noktada kazanmanızı sağlıyor diyor. Müsait bir pozisyondan sadece bir pas uzaklığındasınız. Rakip tam atağa çıkacağı zaman karşı atağa karşılık veriyorsunuz ve topu kaptığınız zaman da rakibi en savunmasız noktada yakalıyorsunuz. Tabii bunu yapabilmeniz için de çok iyi forvetleriniz olması gerekiyor. İşte Jürgen Klopp'un en büyük avantajı son 3 sezondur, 4 sezondur bunu birlikte oynayacak Muhammed Salah, Roberto Firmino ve Sadio Mane gibi 3 tane oyuncusunun olması. Artı diğer bir avantaj da sağ ve sol bekler. Yani sağ bekte Trent Arnold'un, sol bekte Robertson'un olması Jürgen Klopp'un bu sistemini hayata geçiriyor. Çünkü öyle bir pozisyonda rakip atağa çıkarken forvet oyuncularıyla topu kaptığı zaman bir de bakıyorsunuz ki ya Trent Arnold veya Robertson çok hızlı bir şekilde rakip kaleye geldiğini görüyorsunuz ve bu iki oyuncunun çapraza atılan paslarla da direkt gol pozisyonu oluyor. Yani Liverpool'un en büyük avantajı bu oluyor ve çok kısa sürede rakipten topu kapıyor. Yani Liverpool atağa kalktığı zaman topu kaptırdığında topu tekrar kapması saniyeler içerisinde oluyor. Jürgen Klopp şu anda Gegenpressing'i dünyada en iyi uygulayan teknik adamların başında geliyor. Guardiola'ya baktığımız zaman da Guardiola Barcelona ekolünden geliyor. Barcelona ekolünü oluşturan isim de Johan Cruyff. Cruyff'un 1974 Dünya Kupası'ndaki hocası Rinus Michels topa sahip olmayı çok önemli arz ediyordu ve preste topa sahip olmayı. Cruyff'un mentalitesine göre de sahada bir top var ve siz buna hükmedeceksiniz. Yani bu kadar basit. Yani topa sahip olacaksınız ve topa hükmettiğiniz zaman oyuna hükmedeceksiniz. Guardiola da bu ekolden geliyor. Barcelona'nın işte meşhur tiki taka oyun sistemi, pas oyun sistemini Guardiola kabul etmeyen bir isim her ne kadar. Çünkü tiki taka gereksiz paslar da var diyor. Ama burada hedefe giden pas olması lazım Guardiola'nın oyun sisteminde ve sürekli pas halinde yaparak rakibin oynattığı takıma odaklanmasını sağlıyor. Ve çok iyi oyuncuları sayesinde işte araya atılan bir pasla direkt gol pozisyonu oluyor. Çünkü rakibi bir nevi anlamda paslarla hipnoz ediyorsunuz ve bir boşluğunu bulduğunuz anda dakikalarca top çeviriyor. Bir de bakıyorsunuz 5 saniye 10 saniye içerisinde tek bir pasla gol oluyor. Bunu da başarabilmek için de çok kaliteli ayaklar olması gerekiyor. İşte Barcelona'da bunu yıllarca Messi, Iniesta, Xavi gibi hakikaten futbolun sihirbazlar diyeceğimiz isimlerle yaptı. Bunu benzer şeyini City de yapmaya çalışıyor ama Bayern Münih'teyken zorlandı.
Çünkü Bayern Münih'te Guardiola'nın bu kafa yapısındaki oyuncu bulmak biraz da zordu. Oyunu böyle çok daha hızlı düşünen, tabiri caizse ayaklarıyla değil de aklıyla futbol oynayan, elbette Bayern Münih çok kaliteli ayakları vardı ama Guardiola'nın sisteminde yoktu. Şimdi Kevin De Bruyne gibi, İlkay gibi, Riyad Mahrez gibi çok böyle ummadık paslar atan oyuncular sayesinde bu sistemini çok rahat bir şekilde de City'de devam ettiriyor. Yine topa sahip olma derken şunu da vardı. Klopp ilk geldiği dönemde ilk 1-2 yılda Liverpool topa sahip oluyordu ama olumlu pas kullanma yüzdesi çok düşüktü. %64 City'nin sahip olma vardı sezon boyunca bütün oyunda topa. %62 Liverpool'da ama pas yüzdesi çok düşüktü. Son dönemde Jurgen Klopp bunun üzerine çalıştı. Topa sahip olma, topu kapma ve topu doğru bir şekilde kullanmayı geliştirdiği zaman bugün Liverpool hakikaten çok saniyeler içerisinde gol atan, 3-5 saniye içerisinde de kaptırdığı topu geri kapan bir takım haline büründü. İki oyuna baktığımız zaman evet 2 pasta veya 3 pasta gol görmek istiyorsanız Liverpool'u seyrediyorsunuz. Sürekli pas trafiği yapıp araya atılan bir pasta rakibi en ummadık şekilde yakalayıp gol görmek istiyorsanız da City'yi seyrediyorsunuz.
Evet, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Bu iki takımı muhtemelen, yani bir ihtimal Şampiyonlar Ligi finalinde de karşı karşıya izlemek mümkün olabilir. Önümüzdeki haftalarda da bir FA Cup yarı finalinde karşı karşıya gelecekler. Bu maçlar elbette bütün futbol severlerin dünya üzerinde ilgisini çekiyor. Televizyonlara herkesi kilitliyor. Çünkü şu an dünya üzerinde muhtemelen en iyi oynayan iki takımdan bahsediyoruz. Makine gibi oynayan iki takımdan bahsediyoruz. Sürekli yüksek tempoda oluyor maçları. Bakalım önümüzdeki dönemde, yıllarda bu iki teknik adam daha neler icat edecekler, futbola neler katacaklar göreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. İzleyicilerimize de çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.